Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Hero serisinin yeni kostümü olan Kılıç Efsanesi, Lancelot'un Kılıç Efsanesi kostümünü çıkartmaya çalışacağız. Hesabımda görmüş olduğunuz gibi hemen hemen on sekiz bin elmas var. Bunun bir bölümünü bu kahramanın kostümünü çıkartmak için ayırdım. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Yüksek meblağlarda çıktığını biliyorum. üç aşağı beş yukarı kaçlarda da olduğunu biliyorum. Bunun yanı sıra ben bu kostüm olaylarında bazı zamanlar çok şanslıyım. Bazı zamanlarda gerçekten çok çok şanssız olabiliyorum. Ama bugün içimde iyi bir his var. Uygun fiyata çıkartabiliriz. Çıkartamazsak da sağlık olsun. Bir de gözüme çarpan bir şey var burada. Neredeydi o kurallarda? Şu. altıncı maddede diyor ki etkinlik süresince sınırlı kostüm etkinlik takas mağazasından veya arkadaşlardan elde edilebilir. Seviye yirmi üzerinde ve yedi günden fazla bir süredir arkadaş olan oyuncular bu kostümü birbirlerine hediye edebilir. Yani benim bundan anladığım arkadaşlar, bu kostümü sanırım anladığım kadarıyla birbirimize gönderebiliyoruz. Şartları sağladığımızda birbirimize gönderiyoruz. Öyle bir şey varsa gerçekten güzel bir şey olabilir. İleride çok değerlenebilir bu kostüm. O yüzden ben hesabımda olmasını istiyorum. Bir de son olarak bir şey göstereceğim. Buradan benim amacım bir yandan da şafak kristali kazanmak. Ne kadar var? bin elli şafak kristalimiz var. bin diyelim biz ona düz. Şafak kristali çünkü çark çevirmekte gerçekten iyi oluyor. Şöyle başlayalım hemen. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Azıcık adamlığı varsa erkenden çıkar. Çıkmasa da canı sağ olsun. Tamam, ilkinde bunu verdi. Bunu verdi, güzel. Kalıcı özellikli şeyleri e, erkenden verebiliyor onlu da. Tamam, üste dönüş almışız. Üste dönüş aldık. Heykel aldık. Avatarı aldık. Bir de bunu almışız. Güzel, yirmi sekiz tane de rozet verdi. Bu rozetler çok vermesi lazım çünkü şöyle söyleyeyim. bin beş yüzde takas edebiliyoruz. Hızlı hızlı çevirelim biz. iki iki veriyor. iki iki verme. yirmi yirmi var. Vallahi iki ikiyi bastı bize ama. kırk altı tamam. Peki abi, anlıyorum.
yirmi verdi bir tane, gördüm ikiye. Yine iki. Çoğunlukla iki veriyor ama bu sefer yüz altmış parça verdi. Bu iyi. Bir kez daha çevirelim abi. Erkenden bu çark dönerken çıkarsa eğer çok çok şanslı olacağız. Çok çok uyguna gelmiş olacak. Ama çıkmasa da biz onu her halükarda alacağız zaten. Ne kadar uyguna çıkarsa o kadar iyi olur tabii de. elli verdi bu sefer. Oo, az öncekinin üçte birini verdi. sekiz sekiz güzel. Bir daha sekiz. iki iki verme ya. iki iki verme. yüz sekiz güzel. Bu da fena değil. En azından yüzü geçti. Devam ki abi. Bu ikiye takılı kalması iyi bir şey değil. İkili verme. Verme kardeşim. Avatar iki kere çıktı sanırım. Şu an iki kere çıktı. yüz sekiz yine. İyi, fena değil. yüz, yüz, yüz versin en azından. iki iki vermesin de sürekli. iki iki verdiği zaman otuz, kırk, elli falan veriyor. Devam abi. beş yüz bir olmuş. Daha bin lazım bize. Bak azıcık delikanlılığın varsa şuradan tak diye çıkarsın. Ne çıktı? Doğuş efekti. Bu çıkmamış mıydı bize? Sanırım çıkmamış. Tamam. İyi güzel. yüz yirmi sekiz parça vermiş. altmış şafak kristali. Şafak kristali de çok fazla vermiyor. Şafak kristali de benim işime yarayacak bir şey. Neyse devam abi. Durmak yok. Alana kadar devam. Elmasımız var. Güzel. yüz elli altı parça verdi. Orada yirmilik bayağı bir verdi. İyi oldu bu. Devam abi. iki iki takılma kardeşim, ona takılma. Ver şöyle yirmi ver, sekiz ver. yetmiş beş parça. Yani iki iki çok gitti bu sefer. Şurada toplam ödüller diye bir şey var. Buna tıklayıp ödülleri almak istiyorum açıkçası. Şuna bir bakalım ne verdi? sekiz, on beş, on beş daha. Bir yirmi beş. Güzel. dokuz yüz yirmi üç parça olmuş. İyi güzel, fena değil. Yani iki iki devamlı takılıp gitmezse eğer gerçekten güzel çıkıyor. Fena değil. Muhtemelen bunu biz çıkartamayacağız. Bugün şanssız günümüzdeyiz. En kötü ihtimal gidip takas mağazasından şuradan alacağız. Hadi devam edelim.
Zaten bu kadar parça çıkartmışken eğer kostüm çıkarsa o parçalar boşa gitmiş oluyor. Yani pek bir şey yapamıyoruz. Belki şafak kristaline dönüştürürüz çıkarsa eğer. Güzel, yüz altmış iki parça. İyi iyi. Akıyor bugün maşallah. iki devam ediyor. sekiz. Fena değil. Çok iyi değil. Çok da kötü değil. Hemen hemen bin iki yüz düz hesapla bin iki yüz parçamız olmuş. Yani iki üç kere daha çevirirsek eğer iki ikiye takılıp kalmazsa eğer iki üç çevirme sonra çıkartırız diye tahmin ediyorum. Benim gördüğüm bir videoda da ortalama dokuz bin elmasa çıkmıştı zaten. Devam ki. Bugün yatağın sol tarafından kalkmışız. Anladım onu. Vallahi çok iyi ki verdi. Ben iki üç seferde çıkartırız diyordum da yapıştırdı bize ikiliyi. Ver şöyle yirmi yirmi kardeşim ya. Verme ikilik. Ulan en azından şuraya insan bir altılık onluk bir şey koyar. Hep iki iki. Bizi bitirdin bitirdin bizi bitirdin. doksan bir. Eh işte yani bin üç yüzlerdeyiz. Hadi şöyle iki çevirmede çıkartalım, bitirelim şunu, alalım gidelim. Ver abi. Vallahi ikileri dayadı gene bize. Verdin gene ikileri bize. Yazıklar olsun. yetmiş yedi. Eh işte. Hadi şu seferde böyle bir şey ver. Şöyle bir yüz elli ver, yüz kırk ver, yüz on ver. Alalım gidelim. Hadi bismillah. Bak yapıştırıyorsun yine ikileri. Yapma güzel kardeşim. Ver şu yirmilikleri, ver ver. Kurban olduğum versene. Bir elli parçaya daha ihtiyacımız, kırk sekiz parçaya daha ihtiyacımız var. Bir kez daha mı çevireceğiz? Gitti dört yüz elli elmas. Giden o kadar elması acımıyorum da şurada basacağız. Ve fazla verecek bu sefer. İçime doğuyor. Şöyle yüz elli parça falan verecek. Yüzü falan boşa gidecek. Ona üzülüyorum. Giden o kadar elmasa gerçekten üzülmedim. Hadi bismillah.
Şafak kristali versin en azından. O benim işime yarar ya. Hadi güzel kardeşim ver şunları. yetmiş altı. İyi güzel. Yani sonlara doğru ikileri basmaya başladı. İlk başlarda iyiydi. Sonlara doğru ikileri basmaya başladı gerçekten. Şimdi bin beş yüz parça istiyor. Rozet istiyor. Bizim de hemen hemen bin beş yüzün üzerinde bin beş yüz yirmi sekiz parçamız var. Almadığımız buradan ne var? Şunu biz aldık mı? Tükendi diyor. Bunları almışız. Sanırım bunu almadık. Kılıcın eliminasyonu. Ben bunun için bir kez daha çevirir miyim? Bilemedim ya. Çok güzel bir şeyse ben bunu sonradan alırım ama ilk önce kostümü biz bir alalım. Aa, hediye diyor. Anladım. Tamam, hediye olayı buraya gelmiş. Buradan direkt gönderebiliyoruz. Ben bunu hemen takas diyeyim abi. Oha, böyle bir şey mi vardı bunda?
保つのは大変ですよ。
Karikatür tarzında bir şey yapmışlar. Çok iyi değil mi? Bilmiyorum, benim hoşuma gitti açıkçası. Hoş bir görüntüsü var. Matador kadar asil durmasa da, yani onda pelerin melerin var. Güzel bir kostüm. En çok merak ettiğim şey efektleri gerçekten. Onu da bir oyunda değerlendirip devamını eklerim videonun. Şöyle genel itibarıyla bu tarzda bir şey yapmışlar. Böyle altın sarısı falan. Elindeki kılıç parlıyor. Ne parlaması? Kılıç yanıyor, yanıyor. Ama güzel olmuş. Kılıcın o yuvarlak halkası vesaire. Arkasında pelerin yerine bu tarzda iki tarz, iki tane böyle sallanan bir şey yapmışlar. İyi, iyi güzel. Hayırlı olsun bize. Şunlarda biraz muallakta kaldım. Bunu bir inceleyip sonrasında alabilirim. Arkadaşlar bu şekilde ben bunun devamına gameplay videosu koyarım. Bu kostümle birlikte bir oyun çekerim. Onun haricinde yaklaşık on bin altı yüz elmasım kalmış. Yani bizim sekiz bin elmasımız düz vardı desek ortalama yedi bin dört yüz yedi bin beş yüz civarı bir elmas gitmiş. Biz ona düz yedi bin diyelim hadi. Birkaç tane de şey kaldı. yedi bin elmasımız gitti diyelim. İyi güzel bir kostüm. Süre sınırlı. Onun haricinde bu kalan elmaslarla ilgili şimdi bugün Lancelot videosu atarım. Muhtemelen yarına da Lapu revamp yemiş. Onunla ilgili güzel bir video hazırlamam lazım. Lapu benim main şampiyonum zaten. T R bir olduğum. O yüzden ona yakışır bir video yapmam lazım. Sonrasında çarşamba günü tahminimce bir beş bin elmaslık çekiliş yapacağım. Yine beş tane epik verebilirim. Bunu sizlere videoyla duyururum. Takipte kalın arkadaşlar onu. Katılmayı da çekilişe unutmayın. Şimdi güzel bir gameplay videosu çekmeye gidiyorum. Bir sonraki videoda görüşelim.
Arkadaşlar yeniden selam. Maho ile birlikte özel modda kostümü denedik. Çok hoşumuza gitti. Şimdi birlikte ranka geçtik. Sizlere de göstermek istiyorum kostümü. Tek beğenmediğimiz kısmı, eksik olan kısmı ikimiz de aynı kanaata vardık. W'si biraz yetersiz olmuş. Yani yedi bin, yedi bin küsür elmasa çıkarttığımız bir kostüm. Bir tık daha iyi olabilirdi ama genel itibariyle güzel, çok hoş. Şöyle hemen bir de doğru yollanayım. W'sünü göstereceğim. Şöyle. Yani biraz daha iyi olabilirdi. Güzel, kesinlikle güzel. Bir tık daha iyi olabilirdi. Şimdi karşıda Helcurt, Çuğmu sıkıntı. Carmilla falan midde. Uuu, sıkıntı bunlar. Sıkıntılı bir pick. Lancelot'um zaten iyi değil. Ayda bir kere belki oynuyorum. Video için aldım. Umarım hakkını verebiliriz. Güzel oynayabiliriz. Faillemeyiz. Güzel. Güron Q'suyla çok rahat ettik. Burada çıkar inşallah Akdeniz. Güzel. Çarpımla alabilirim bunu ama bunlar bizi darlamaya çalışıyor. Atmayacağım çarpı. Güzel W ile aldık. Hasar yetti. Hemen buff'ı da hızlayalım. Q'su da çok güzel. Q'su da bu şekilde arkadaşlar. Efsane zınk diye bir şey çıkıyor böyle. Harbiden zınk yani. Kanka geri çekil, ben alayım. Hop. Temiz. Ne yapıyor bu? Aldım oğlum buff'ı, gel buraya. Ee, bir levelsin. Gel buraya gel, bir levelsin. Yakalayacağım yakalayacağım. Hop şu bir. Bir tane daha. Güzel. Tamam, bizde kalmadı. Güzel. Şunu da alalım. Q'yu orada değdiremedik. Sıfırlandı ama sorun yok. Özellikle en çok hoşuma giden kısmı, onu çalarım ben. Gel kardeşim buraya. Hop. Küçüğünü çaldık. Güzel. X P'den geri kalsın biraz. Bana bir tane armor bot lazım. Karşıda çok fazla da C C var. Armor almakla büyü savunması almak arasında kararsızım ama armor alacağım. Çuğ ve Helcurt'tan tek yemek istemiyorum. Büyü savunması aldığımda C C'lerden erken çıkıyorum ama şöyle hemen alalım bunu. Armor botu lazım bana. Ultisi gerçekten çok güzel. Ormana atmak istemiyorum. Hemen bir fightlayıp bunu size göstermek istiyorum. Orada bir ince ayrıntı var. Umarım fark edersiniz. Tam böyle zınk demiyor Q'sunda ama ben zınk diyorum ona. Zınk. Başka bir şey diyor orada ama yavaşlatırsanız okuyabilirsiniz. Buradan bize ekmek çıkar mı? Ses alamıyorum. Helcurt. Aynen. Tırnak sesi geldi oradan bana. Geliyorum. Ultiledim bunu. Onlar da geri çıktı. Biz de çıkalım. Zorlamanın anlamı yok. Bana bir tane de şu fırlatma iksirinden ver. Javetleri gördüm mü artık alıyorum onu çünkü korkutuyorlar beni. Geçen gün bir tanesi beni iki kere öldürttü.
Şunu alalım hemen.
誰もが心に虎を飼いながら。
Q'sunu ve ultisini gerçekten çok beğendim ya. Şu ultiyi hemen fırlatmak istiyorum bir fight çıksa. Güzel taş. Gelebilirim. Kötü attım skill'i. Tamam. Dodge'layacak beni. Kaçacak. Kaçma yönü. Hop. Çok güzel. İyi ki skill atmadım. Beklettim. Geliyorum. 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 Smite atacağım ona. Smite attım. Şöyle boş Q. Hop. Güzel. Geliyorum. Geliyorum babacım. Ama e, smite'ım yok. Onu çaldırmazsak güzel olabilir. Leomord da gördü. W'yu biraz bekletip W Q yapmam lazım. Şöyle atsam Q'lasam. Tamam, güzel. Q'ma gerek yokmuş. Sıfırlandı ama.
拍手は
Şuna bir ulti. Hop. Orada ultide arkadaşlar bir efekt var. Dikkatli bakarsanız Lancelot resmi çıkıyor. Onu bir yavaşlatın videoyu izlerken. Yavaşlatın. Orada çok güzel bir ayrıntı var. Benim en çok hoşuma giden şey o oldu. Dikkatli bakınca böyle bir de grafikler en aşırısını alındığı zaman çok şahane. Geliyorum. Mahom'u kesmişler. Güzel. Şunu biraz bekleyeceğim. Skill atacak. Atmadı. Tamam. Red buff falan almam lazım benim ama onun öncesinde şuradaki yengeç var gibi gözüküyor. Bu yengeçler arkadaşlar yeni güncellemede bir değişmiş. Ben tam çözemedim. Bayağı bir bekliyorsun, yine de küçüğü duruyor. Onu çözeyim size bir sonraki videomda anlatırım muhtemelen. Çünkü güncelleme geleli daha bir saat iki saat oldu olmadı, ben direkt oyuna girdim. Şöyle hemen ultiyle alacağım bunu. Dikkatli bakın arkadaşlar buraya. Hop, orada bir Lancelot çıkıyor. O ayrıntı gerçekten çok hoş. Geliyorum. Armor botu falan var ama kesebilirim onu. Ultim var. Jav'la birlikte şuradan Q ile seksem. Bir daha gitsem. Ultim olsa kesebilirdim de ultimi ormana attım. Kagura buraya geliyor. Sesi geldi şemsiyesinin. Bunu keser miyim? Of, çok hasar yedi. Bunu keserim. Hop. Kaçırdık. Güzel, çıkalım. Çıkalım çıkalım. Öldü. Lancelot'um dediğim gibi arkadaşlar çok iyi değil. Skill kaçırıyorum. Onları maruz görün lütfen. Şu kuleyi alabilirim ben. Bunun ultisi varmış. Şöyle. Geri dönüp oynayabilirdim aslında ona. Saldır. Saldır Grok. Ya da Turtle alayım. Üzerimde Turtle buff varken biraz daha özgüvenli oynarım. Çünkü Lancelot'uma güvenmiyorum. En azından Turtle buff bana özgüven verir.
Şu ultiyi gerçekten her şeye atasım geliyor şu an ya. O kadar güzel. O kadar hoşuma gitti benim. En çok hoşuma giden kısmı. Hop. Şuna bir W atsam. Çok güzel vurdu kafasına. Helal. Bitmeyen savaş alacağım. Şimdi geliyorum Mahom oraya. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Ölme lan. Ölme kardeşim. Yakalarım ben onları. Şuradan tık tık sekeceğim. Hop hop. W. Aa, cana bak. Şöyle gitsem. Ultilesem. Smite smite smite. Hadi. Ih, hadi. Ah be. Lan son saniyede geldi be. Vurmama gerek yoktu. Çarpı atacaktım üzerine pençeyi. Gerçek hasar yiyecekti ondan. bir K falan gerçek hasar atıyordu. Puh be. Neyse en azından kovalarken outplay falan olup böyle ölmedik. O yönden bakacağım. Bir de ben bu kostüme yedi bin elmas verdim arkadaşlar ama değer mi? Kimine göre değer, kimine göre değmez. Ben Lancelot oynamayı planlıyorum İlerleyen zamanlarda, o yüzden aldım. Şöyle efektlerini size ayrıntılı bir şekilde göstereyim. Q'su böyle zınk diyelim bizim tabirimize. W böyle. Ultiye iyi bakın, çok iyi bakın. Hop. Orada bir Lancelot karikatürü çıkıyor. O ayrıntı beni benden aldı gerçekten. Telefonumu değiştirdiğimde böyle mekanik kahramanları oynamaya özellik göstereceğim. Çünkü telefonum kasıyor Lancelot için. Hiç elverişli değil Lancelot, Gusion, Link vesaire. Şunu alayım ben ormanı. Oraya bir arkadan zınk yapabilir miyiz? Ona bir ulti. Hop. Güzel. Şuna da bir W. Abi bu hasar yemiyor. Misilleme bastı. Oha, misilleme buff mı yedi? O kadar uzun sürüyor muydu o? Ben hiç misillemeyle oynamam. Neredeyse hiç oynamamışımdır. Birkaç kere böyle denemek için oynadım. Onun haricinde misilleme hayatta tercih etmem. Güçlü bir spell ama benim tarzım değil. Benim oyun tarzıma aykırı. Şu ultiyi gerçekten her şeye atasım geliyor.
オデット。
Helcurt ulti bastı ama şu Turtle Free gibi ben bunu hemen alsam güzel olabilir.
剣が折れない限り
Güzel. Temiz. Ayda bir kere oynuyoruz ama oyun bilgimizle harmanladığımız zaman az çok yapılacaklar belli zaten. Kötü de oynasak yani oyunu taşıyabiliriz. Şurada bir camp atabiliriz. Hop. Güzel kaçtı çocuk. Daha iyi oynayabilirdim ben.
握手は最後に。
Kesti herhalde onu. Oo, çok güzel. Şurayı hemen açalım. Kardeşim Maho. Bitmeyen savaş da bitti. on numara.
誰もが心に虎を飼いな。
バラを植えている。
Şundan çıkalım. Şu buff'ları falan alırım. Umutsuzluğu da önerdim. Farmım gayet iyi. Lord çıktığında Lord alabilirim hızlıca. Şu ultiyi bam.
僕は戦う。
Böyle durduk yere atasım geliyor ya. Her şeye atasım geliyor. Zaten hızlı dönüyor. Al kankam al. Al al.
僕の剣が血を求めている。
Cooldown'u da çok kısa. Var mı bize buradan ekmek? Yok. Kapandı bunlar. Dive atmak mantıklı olmayabilir. Carmilla ultisini üzerimize bırakırsa hem slowlar hem de hasarlarını arttırır onların. Kagura'nın bir ultisiyle yok olabiliriz. Carmilla'nın ultisi sayesinde. Şunu da alalım hemen. Güzel.
オデット。
Bu elemanı keserim. Çok geri gitti. Lord geliyor. O Lord'u alacağım ya. Hızlıca alıp Lord'u bitirebilirim oyunu.
折れない限り僕は戦う。
Oyunum kastı ufak.
僕の剣
Dodge'larım ben bunu W. Hop. Güzel. Hop. Temiz. Şuna da hasar yemedi. Oha, W'den hasar yemedi adam. Çarptı attım ben ona.
誰もが
Carmilla gerçekten güçlü bir supportumsu tank ya. Hasar bakımından da iyi. Tanklama bakımından da iyi. Farmım da sekiz K. Güzel. Gayet güzel.
剣が折れない。
Telefonum ufak ufak kasmaya başladı.
僕は戦う。
Bu da benim mekanikliğimi korkutuyor açıkçası. Mekanik oynayamıyorum. Toplarını şu Lord'u alalım. Maçı garantileyelim.
心に虎を飼いながら
Şimdi telefonu değiştirmem bir sonraki aya ya da iki ay sonrasına falan kalıyor ortalama. Çünkü arada bahsediyorum. Bir tek e, kasam kaldı. O da gelecek kısa bir süre sonra. Ondan sonrasında yayın açmaya başlayacağım arkadaşlar. Yayın ekipmanlarım daha çok önemli şu an. Telefonum iyi kötü beni götürüyor. Sonrasında onu da değiştireceğim zaten. Değiştirince de böyle daha mekanik, suikastçilere vesaire ağırlık vermeye çalışacağım. Malum kasıyorken çok hakkını veremiyoruz. Bana bir ölümsüzlük gider aslında şu umutsuzluğu alınca. Şunu aslında bir tane güzel ulti atmak istiyorum. Buraya iyi bakın arkadaşlar. Hop. Orada bir emoji tarzında bir şey çıkıyor. Güzel ya, daha fazla övmeyeyim neyse. Alan var, alamayan var. Ama imkanım olsa bunlardan size bir tane hediye etmek isterdim. Onun yerine çekiliş yapacağım zaten. Söylemiştim videoda. Ayarlayabilirsem ama etkinlik bitimine kadar sözünü vermeyeyim. Ama yapabilirsem bu tarzda bir şey yapacağım. Sözünü vermeyeyim. İmkanım olursa yapacağım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Yetişirim onlara. Hop.
誰もが虎を飼いながら植えている。
Çok güzel. Şunu da alayım. Şahane. Şunu şuradan sekersek yok, kaçırdık skill'i. Hop. Ultim iki saniye daha erken gelseydi onu kesecektim de. Şurayı hemen açalım. Bir de açalım.
剣が折れない限り。
Bu elemanları keserim. Kule düşecek. Hop. Güzel. Range'den çıktı ya. Bunu keserim. Hop. Temiz. Onu da keserim. Güzel. Q'm sıfırlandı. Cooldown'da. Girmek istemiyorum oraya. Bitirebilirim aslında. Minyonlar büyük geldi de. Alev atışı Allah'tan bana değmedi. Oraya dönüp oynamak istiyorum aslında da minyonlar çıksın. Tamam güzel. Şuradan bir tık tık hop hop. Güzel. Kestim onu. Gider ayak kestim. Shutdown geldi. O adamdan geldi. Normalde bu şekilde oynamak lazım. Hakkını verebilecek şekilde ama dediğim gibi affola. Sürekli oynamadığım karakter. Ama telefonu değiştirdiğimizde gerçekten hakkını vere vere oynamak istediğimiz çarlardan bir tanesi bu. O yüzden kostümünü de aldım. Alma imkanım varken. on iki nokta sıfır M V P olmuşuz. Genel itibariyle güzeldi. Güzel bir kostümdü. Takım arkadaşlarımın da eline koluna sağlık. Arkadaşlar bu şekilde şu güzel kostüm için varsa bir like'ınız, desteğiniz, like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.